Merhabalar, Ayşe'nin mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mutfağımda e, bulgur köfteli ekşili bir çorba yapacağız. Bunun için iki su bardağı köftelik ince bulgurumuz var. Şöyle boşaltıyorum. E, bir çay bardağı irmiğimiz var. Onu da boşaltıyorum. Şöyle hafif bir harmanlayıp. Burada da bir buçuk su bardağı normal içme suyumuz var. Hepsini boşaltıyorum. Bunu karıştıracağım. Ve e, bulgurum ve irmiğin şişmesini bekleyeceğim. Bir on dakika kadar. Evet, bulgurumuz, irmiğimiz şişti. Bir yemek kaşığı biber salçası ilave ettim. Şöyle iki dolu çay kaşığı e, toz biber, yaprak biberle karışık. Bir buçuk çay kaşığı kadar veya iki çay kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Şöyle üç yemek kaşığı unumuz var. Şöyle orta boy bir tane e, soğan rendeledim. Onu ilave ediyorum. Arkadaşlar bir de benim kuru reyhanım var. Bu yemekte çok güzel oluyor. Bir yemek kaşığı kadar da ondan ilave ettim. Ve bir tane de yumurta kırıyorum. Şimdi bunları karıştırmaya başlayacağım. Bunları bir güzel yoğuracağız arkadaşlar.
Arkadaşlar, e, bulgurlu harcımızı yoğurduk. Sakız gibi oldu. Şimdi küçük küçük köftelerimi yapıyorum. Arada hafif avucumuzu ıslatıyoruz ve yuvarlıyoruz. Şöyle biraz alıyoruz. Silindir şeklinde. Küçük küçük parçaları kopartıp yuvarlıyoruz. Köfteleri daha küçük de yapabilirsiniz. Nohut büyüklüğünde. Arkadaşlar yemeğimizin salçalı suyunu hazırlayacağım. Tereyağı koydum biraz, bir yemek kaşığı kadar. Yine bir yemek kaşığı kadar da biber salçası koydum. Şöyle yarım yemek kaşığı da domates salçası ilave ettim. Arkadaşlar biraz da nane ilave ediyorum. Arkadaşlar sekizinci bardak suyum, iki yüz milim bardaklı. Şimdi kaynamaya bırakacağım. Sonra tuzunu, acısını ayarlayacağım. Kaynadıktan sonra. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Şöyle bir buçuk çay kaşığı tuz attım. Yine biraz limon suyu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Şöyle bir kase nohutum var haşlanmış. Onları da koydum. Biraz karabiber koyacağım. Evet. Şimdi tekrar kaynamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Köftelerimi atacağım. Suyumuz kaynamaya başladı arkadaşlar. Köftelerimi yavaş yavaş atıyorum. Biraz dikkatli atıyoruz tabii köfteleri. Kimisi bu köfteleri yapar, yaptıktan sonra unluyor arkadaşlar. Ben gerek duymadım. Zaten sıcak suya girince onlar açılıyor.
Evet, bu şekilde. Şimdi e, tekrar su kaynayacak. Köftelerimiz de pişecek. Yemeğimiz hazır olacak arkadaşlar. Yemeğimiz pişti. Daha doğrusu çorbamız pişti. Şöyle göstereyim ben size kıvamını. Şöyle bakın, suyu bayağı kıvamlı. Eğer bu köfteleri unlasaydık bu su daha da kıvamlı olurdu. Çok da güzel olmazdı. Nohut da var içerisinde. Gayet besleyici. Çok da lezzetli, ekşili, acılı, güzel bir çorba oldu arkadaşlar. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bugünkü tarifimiz bitti. Sonuna geldik. Ee, bir dahaki tarifte buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.